Senedin tarihi geçmiş.
Ya sen ne edeceksin? Biz kocanla hallederiz. Sen kafana takma, kahveni iç diyorum bacım. Ne yapıyorsun bacım?
Birincisi ben senin bacın değilim. İkincisi seni hiç sevmedim. Üçüncüsü ben böyle olunca kafama takıyorum. Kafama takınca da ne oluyor biliyor musun? Böyle garip garip sesler duymaya başlıyorum. Ve böyle soldan soldan bana gelmeye başlıyorlar. Bak şeytan geliyor soldan soldan ve diyor ki bu kahve hakiki Mardin kahvesi değil diyor. Hiç kahveden anlamıyorsun bacım diyor. Pardon. Ve diyor ki Tarış'ın metresini açtığın evden olmak istemiyorsan şu parayı öde diyor. Bence şimdi şöyle yapıyoruz. Siz bana ya parayı ödüyorsunuz ya da ben karınızın avukatlığını yapıp sizi bir güzel boşuyorum ağlatmadan. Donunuza kadar her şeyinizi alıyorum.
O zaman havale şeklinde biz şey yaptıralım.